Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Evet, bugünün konusu M C U'nun yeni yapımı olan Moon Knight dizisi. Moon Knight dizisinin aslında birinci bölümünü spoilerlı olarak inceleyeceğim. Evet, dizi yayınlandı. Oldukça merakla beklediğim diziler arasındaydı M C U tarafında. Aslında Moon Knight karakterini bugüne kadar bilmiyordum gibi bir şey. Ama fragmanı görür görmez dedim ki aa, Mısır'da geç, Mısır ez-, e, esintileri var. İşte Mısır mitolojisi. Ee, işte Os-, Oscar Isaac karakterini gördüm. Ethan Hawke karakteri de var. İşte Hollywood'dan tanıdığımız, e, artistler. Dedim güzel bir yapım olabilir. Evet. E, fragmanı da açıkçası beni ilk gördüğümde cezbetti. Bayağı bir cezbetti. O günden beri de merakla bekliyordum. E, ta ki bugüne kadar. Bugün, e, dizi yayınlandı. Ve oldukça, e, benim adıma olumlu bir, e, bölümdü diyebilirim. Bölümü çok beğendim bu arada. Bu dediğim gibi spoilerlı bir, e, inceleme olacak ama tabii ki de aslında bölüm çok fazla bir spoiler içermiyor diyebiliriz. Her zaman olduğu gibi M C U yine meraklarla bıraktırdı. Dizi bu arada baştan sona kadar merak uyandırıyor. Moon Knight karakterimiz var. E, ben bu arada Moon Knight karakterini işte çizgi romanları tabii ki var. M C U'nun bir, e, karakteri ama bugüne kadar bilmiyordum bu karakteri. Ama fragman yayınlandıktan sonra az çok bir araştırdım. Ee, bir şizofreniyle işte kişilik bozukluğu hastası olan, e, bir karakterin süper kahraman oluşuna, e, oluşunu anlatıyor ve onun hikayelerini anlatıyor. E, tabii ki karakter nasıl diyebilirim size, bir, e, çizgi romanlarda sanırım anti kahramanmış ilk başta. Daha sonra e, bunu kahraman karakterine yedirmişler. E, tabii ki ben bundan daha fazlasını bilmiyorum. Yani ama işte çizgi romanlarda karakterin asker olduğunu filan, e, duymuştum, e, okuduğum yazılarda. E, tabii burada karşımıza dizide işte müzede çalışan bir görevli olarak çıktı. Steven adında bir karakter. E, ve bunun biz hikayesini, e, izledik açıkçası birinci bölümde. İşte kişilik bozuklukları var. İşte karakter kendini hatta yatağa bağlıyor. Nedeni işte, e, farklı yerlerde olduğunu, e, düşünüyor. Rüyalarında hep farklı yerlerde olduğunu görüyor. İşte bunların gerçek mi rüya mı olduğunu, e, kavrayamıyor her seferinde. Açıkçası diziyi izlerken, bölümü izlerken, e, bende de merak uyandırmaya başladı. Acaba gerçekten bu adam rüya mı görüyor? Yoksa gerçekten bu adam şu an ülkemi değiştirdi, Londra'da mı yoksa başka bir yerde mi diye.
E, dizi sizi baştan sona kadar, e, bölümün sonuna kadar merak uyandırıyor açıkçası. Aksiyon sahneleri de var. E, ilk bölüme göre aksiyon sahneleri oldukça fazlaydı. Tabii Moon Knight karakterini işte bura-, buralar spoiler olacak ama artık söyledim, e, spoilerlı bir inceleme olacağını. E, bölümün sonunda gördük açıkçası dönüşümünü. E, nasıl diyebilirim size? Yani süper kahraman umarım yani diğer bölümlerde Moon Knight karakterini daha fazla görürüz işte. Moon Knight karakterinin nasıl dövüştüğünü görürüz. Sürekli dizi işte Steven karakteriyle ya da kişilik bölüntüsüne uğramış Steven'ın farklı karakterleriyle e, bize sürekli bunları göstermez diyeceğim ama gerçi Oscar Isaac e, rolünü o kadar iyi oynamış ki burada açıkçası her karakterde farklı bir kişiye bürünüyor gibi ve nasıl diyebilirim size, bu kişilik çatışmasını filan çok iyi aslında adam e, şey yapmış, e, oynamış açıkçası. Yani oyunculuk bayağı iyiydi ama e, dizide rahatsız olduğum durumlardan bir, bir tanesi C G I'lardı. İşte demin de söylemiştim. Aksiyon sahneleri iyi, aks-, birinci bölüme göre aksiyon sahneleri oldukça iyiydi. İşte bu, e, yolda kovalamaca sahneleri özellikle, ama buraların C G I'ları çok göze batıyordu açıkçası. E, tabii ki e, dizinin nasıl diyeyim çekimleri güzel. Müzedeki olan bölümleri güzel mesela, oldukça hoşuma gitti benim. Müzedeki yerler oldukça gizem uyandırıyor. E, dizinin aynı zamanda müziklerini de beğendim. İlk giriş müzikleri, daha sonraki müzikleri de iyiydi. Ama sona doğru ve aksiyon sahnelerindeki müziklerini o kadar çok net hatırlayamıyorum ama müzikleri iyiydi. Ethan Hawke karakterimiz var. E, bu karakter e, sanırım tam emin değilim ama işte muhakkak çizgi romanı okuyanlar, takip edenler bilirler. Bu karakter sanırım e, işte villain karakterimiz dizide ve bu karakterin kolunda bir dövme var. Bu dövme de işte terazi dövmesi. E, Mısır'daki Anubis karakteri, işte Anubis'u canlandıracak olabilir mi? Açıkçası hiç bilmiyorum ama mitolojide şöyle bir karakter geçer. Bunu işte Mumya filmini izleyenler bilirler. İşte mitoloji, e, Mısır mitolojisiyle ilgilenenler bilirler. Bir Anubis karakteri vardır. İşte yeraltı e, dünyasının tanrısı diye geçer ve bu karakter ruhları tartar ve cehenneme ya da cennete gideceğini, yer altına ineceğini ya da cennete gideceğini e, gösterir. Aslında yani bu yani eğer Ethan Hawke oradaki Anubis karakterini ben ona yorumladım. E, canlandırıyorsa ya da iner, ileride Anubis karakterine dönüşecekse eğer ya da on, onun elçisi ise bilmiyorum. Açıkçası o dövme ya da işte ruhları tartma olayı güzel olmuş dizide. İşte e, kişilerin ellerini tutuyor ve işte e, bir terazi gibi kolunda terazi bir sağa bir sola kayıyor sürekli ve işte kötü olduğunda kırmızı oluyor terazi, iyi olduğunda yeşil oluyor gibi. Bu kısımlar oldukça güzel olmuş, beni etkiledi açıkçası. E, dizinin bu kısımlarını beğendim. Ethan Hawke karakterini de beğendim. Oyunculuğu zaten Hollywood'da gördüğümüz bir oyuncu. Gayet, yani bu karakter villain olacaksa gayet iyi. E, ve e, işte bu nasıl diyebilirim, Oscar Isaac, Steven karakteri, işte başrolde, e, başrolde oynayan karakter. Bu bölümde Steven'ı gör-, gördük. Mark diye bir karakterin olduğunu da, Mark diye hatırlıyorum, e, olduğunu da anladık. Sanırım e, işte bu kişi işte çizgi romanlardan bildiğim araştırmalarıma göre Moon Knight karakterine Steven'da bir hastalık var. İşte kişilik bölünmesi hastalığı. Moon Knight karakterini e, aldıktan sonra işte bir süper kahraman e, rolüne büründükten sonra kişilik bozukluğu Moon Knight e, işte Ay Şövalyesi oluyor sanırım, aynen. Bu karaktere büründükten sonra kişilik bozukluğu daha da artıyor diyebiliyorum. Burada da gerçekten birinci bölümde adamın çok acayip bir şekilde <laughs> kişilik bozukluğu var ki ve gerçekten çok iyi anlatıyor. Ee, bu kişilik bozukluğunu bize çok iyi gösteriyor. Açıkçası ilk bölüm, e, ilk bölüme bakarak e, herhalde e, ikinci bölümde biz Mark karakterini bu sefer e, göreceğiz gibime geldi bana ve Mark karakteri sanırım e, işte Moon Knight karakteri nasıl çıktı, Mark e, nasıl oluştu ya da bu gücü nasıl aldı Steven karakteri ya da Mark karakteri, bunu Mark karakterinde öğreneceğiz diye düşünüyorum ben. Bir tane de işte amulet gibi bir şey var. E, altın bir böcek. Büyük ihtimal yani o veriyor diye düşündüm ben. E, işte bu Moon Knight özelliklerini. Tabii ki bunu işte çizgi romanı okuyanlar ederler. Burada yanlışlarım olabilir, düzeltirsiniz. Bilenler yorumlarda açıklamalarına, açıklamalara yazsınlar. Ben açıkçası ben dizi birinci bölümü çok beğendim. Ama tabii ki de diğer bölümler nasıl olur bilmiyorum. Mesela Loki dizisini izlemiştim. Hype'lanmıştım bu dizide oldukça fazla. Ama Loki biraz Beni tatmin etmemişti. Ağzımda ekşi bir tat bırakmıştı. Ondan sonra The Falcon and Winter Soldier e, dizisi vardı. Onu da izlemiştim ama e işte yani süper asker serumlarını severim. İşte Kaptan Amerika hikayesini severim. Bir, bir şekilde izledim onu. Ee, ve ondan sonra Hawkeye dizisi vardı sanırım. Ve bu diziyi izlemedim. Herkes bu dizinin iyi olduğunu söyledi. Bu diziyi izlemeden de bu, bu, bu diziye geçiş yaptım. Biraz atlama oldu ama ilk bölüm gayet iyiydi. İkinci bölümü heyecanla bekliyorum. kırk beş dakika diyebiliyorum. Dizi kırk beş dakika boyunca hiç sıkılmadım. Ee, ve aksiyonda ya da merakta hiçbir şekilde e, bitmedi diyebilirim. Bu şekilde yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bir dahaki videolar işte beş bölümü, diğer beş bölümü de incelemeyi düşünüyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.